Hepinize merhaba. Bugün 26 Aralık ve 27 Aralık merkezi sınavlarını konuşacağız. Bakalım başımıza neler gelecek, bizi neler bekliyor.
Neslihan Hocam, çok gelen sorulardan biri de ortak sınav ne demek, nedir, bizi ne bekliyor?
6. sınıf ve 9. sınıf düzey başlangıcı olarak belirlenmiş. 6. sınıfta ve 9. sınıfta yapılmasının nedeni 7'de, 8'de, 10'da, 11'de, 12'de de bunun devam etme olasılığının yüksek olduğu anlamına gelir. Bu yüzden bana sorarsanız buradan alacağınız puanlar ileride karşınıza da çıkabilir. Yani bunu bir deneme yazılısı sadece 6. sınıfı bağlar, sadece 9'u bağlar gibi düşünmemenizde fayda var. 7. sınıfa geldiğinizde bir kararname çıkar ve 6'da da girmiştiniz. Onu da baz alacağız. Türkçeden o da dahil olacak. Matematikten o puanınız da dahil olacak denebilir. O yüzden 6'lara ve 9'lara özellikle Türkçe ve matematik birinci yazılılarına dikkat etmelerini öneriyorum.
Peki sınav nasıl olur sizce?
Şu an henüz açıklama gelmedi. Yazılı olarak bildirildi. Yazılı olduğu için de açık uçlu soru bekliyoruz. İllerde toplanacak ve illerde hocalar yazılıları okuyacaklar gibi görünüyor. Dolayısıyla açık uçlu soru olması ihtimali çok yüksek ama bunu nasıl puanlayacaklar özellikle Türkçeden bilemiyorum. Kuvvetle muhtemel anahtar kelimeleri içinde bulunduran cümleleri puanlayacaklar ve kabul edeceklerdir diye düşünüyorum.
Peki herkesin aklında tek bir soru var hocam. Sınav kalkacak mı? Biz nereye gidiyoruz?
Sınavın kalkması için yapılmış bir adımlama bence zaten bu. Yani sınavsızlaşmaya gidilmeye çalışılıyor. Çok uzun zamandır var ama bu. Biz OKS'den sonra SBS'ye de sınavsızlaşma adımı olarak baktık. Yani tek bir yıl ve tek bir sınavla çocukların durumu ölçülemez savından ortaya çıktı SBS. Sonra 6 ve 7 ve 8, 3 sene sınav çok fazla geldi dedi herkes. Bir mutsuzluk oldu. Dolayısıyla Milli Eğitim bunu değiştirip bunun yerine TEOG sistemini getirdi. TEOG'da hatırlayanınız vardır, İkinci yazılı yerine geçiyordu. Kasım ayında bir ikinci yazılı oluyorduk. Birinci dönem ikinci yazılı. Nisan ayında da yine bir ikinci dönem ikinci yazılıyı oluyorduk ve bunların ortalamasıyla özel okullar ve nitelikli liseler çocuk seçiyordu. Yani aslında daha önce de yapılmış bazı adımlar vardı sınavsızlaşmaya yönelik. Yine aslında bu adım sınavsızlaşmaya yönelik bir adım olarak okunabilir bence.
Peki hocam özel okullar ne yapacak? Müfredat farklılığı olabiliyor çünkü. Kendi sınavlarını mı yaparlar? Oradaki kısım nasıl olur sizce?
Yani kendi sınavlarını yaparlar mı? Şöyle, bu yapılacak olan sınavın niteliği ya da yazılının niteliğiyle alakalı. Niye bunu özellikle vurgulayarak söylüyorum? Çünkü TEOG döneminde, ilk TEOG'dan sonra özel okullar ve Milli Eğitim çok ciddi ters düşmüştü. Çünkü özel okulların ben kendi sınavımı yapacağım deme hakkı var. Milli Eğitim'in de bunu reddetme hakkı var. Dolayısıyla bu sorularla ben çocuk almam diyen, bu seçmeye güvenmiyorum diyen özel okullar ilk TEOG'dan sonra ben kendi sınavımı yapacağım dedi. Milli Eğitim bunu reddetti. Uzun müzakereler sonucunda sadece Türkçe, matematik ve fenle çocuk seçti özel okullar ilk TEOG'dan sonra. Hatırlayanınız vardır illaki. Dolayısıyla tekrar bu tartışmaya meal vermemek için Milli Eğitim Bakanlığı elinden geleni yapacaktır diye düşünüyorum. Ama evet, özel okulların ben merkezi sınavla çocuk seçmek istiyorum deme ya da ben kendi sınavımı uygulayacağım deme hakkı var. Ama sınav uygulamak, hele ki Türkiye çapında sınav uygulamak çok büyük bir güç ister. Özel Okullar Birliği bununla ilgili nasıl adım atar? Zamanla alınabilecek bir yol, alınabilecek bir karar bu.
Peki Neslihan Hocam, sizce bu sistem değişikliği iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Öğrenci, veli ya da öğretmen açısından nasıl etkileyecek o yılı? Onun hakkında bir de bilgi alabilir miyiz sizden?
Şöyle bir durum var. Yani bir anne olarak da cevap vereyim buna. Bir öğrencinin kaderinin bir sınav ve bir yılla belirlemesi bence hakkaniyetli bir şey değil artık. Yeni bir şey gelmeli. Doğru. Sınavsızlaşma bence şahane. Bu da doğru. Ama hala belli okullara gitmek istiyoruz. Belli okulların, üniversitelerin ya da liselerin etrafında dönüyoruz ve çok kalabalığız. Dolayısıyla 3 milyon insanın Boğaziçi Üniversitesi'ni hayal etmesi, 1,5 milyon insanın Yıldız Teknik İTÜ, ODTÜ'yü hayal etmesi mantıki değil. Ya da 300 bin kişinin aynı anda Robert Kolej, 500 bin kişinin aynı anda Galatasaray Lisesi'ni hayal ediyor olması gibi bir gerçeklik var Türkiye'de. Dolayısıyla bir merkezi sınavı ortadan kaldırdığımızda ama okullarımızın, nitelikli okullarımızın sayısını aynı bıraktığımızda yine kaos devam edecektir, karmaşa devam edecektir. Daha önce de bu karmaşayı Sona erdiremedi zaten denemeler. Dolayısıyla bu kez öyle bir adım atılmalı ki seçicilik daha yüksek olsun. Çünkü kalabalığız. Şimdi ama yine bakın ne diyorum, seçicilik yüksek olsun. Seçiciliğe önem verdiğim müddetçe adı ha yazılı olmuş, ha işte YKS olmuş, LGS olmuş, bir şey fark etmez. Sınav devam ediyor demek oluyor bu. Yani dolayısıyla benim başıma gelen, SBS'de başıma gelenle aynı şey olacak o zaman. Ne olacak? Ben 6. sınıfta Türkçe matematikten sınava gireceğim. İşte belki 7. sınıfta Türkçe matematik fenden gireceğim. 8'de de Türkçe matematik fen sosyal din İngilizceden gireceğim yazılılara ve bunların ortalamasıyla bu sefer benim hazırlık sürecim 8'den 5, 6, 7, 8'e dönecek. Çünkü seçiciliği yüksek bir şeye ihtiyacım var. Yani kısaca seçicilik dediğimiz şey, seçme dediğimiz şey devam ettiği müddetçe ortada bir sınav var demektir. Adı yazılı, adı OKS, adı SBS fark etmez.